Bismillah. Şimdi dün Gülistan'ın, yani Güller Ülkesi'nin neden yazıldığını anlattık. Sonra bölümlerini anlattık. Ve o bölümlerinden bir tanesi padişahların tabiatına dair. Gülistan'ın şöyle bir özelliği var. O 8 bölümü dün anlatmıştım. Tabii aslında birkaç kere okudum. Kayıt da yapıldığı için şey olmasın. Hepsini hani tekrarlamayayım ama özü şu. Gülistan içinde şiirler olan ama aynı zamanda bir siyasetname, aynı zamanda bir siyasetname, aynı zamanda bir kişisel gelişim, aynı zamanda bir ahlak kitabı, gerçek anlamda bir ahlak kitabı. Bütün bunların hepsini veriyor. Yani daha başka şeyleri de var tabii, vasıfları, özellikleri. Ama bu vasıflar mütebariz. Için bölümlerin ilki padişahların tabiatıdır. Burada ben 41 tane hikaye anlatıyor. 41 ayrı ve kısa hikaye bu bölümde. Ben onların içerisinden bazılarını seçtim, onları okuyacağız. Birlikte böyle ibret alınacak şeyler, hikmetli. İçine birçok yerde ayet-i kerime şey yapılmış, meal yani yedirilmiş. O verdikleri cevaplar mesela o şekilde içinde aslında ayettir. Mesela hikmeti de biraz orada. Onunla desteklenmiş. Yani bir gerçek anlamda bir İslam tefekkürünün de İslam medeniyet tasavvurunun da bir kitabı. Bu manada önemli ve Gülistan'ın okullarda, medreselerde çok uzun zamanlar ders kitabı olarak okutulmasının sebebi de budur. Çünkü herkesin ondan alacağı şeyler var. Bu şeyle başlayalım. Padişahla esir. Birinci hikaye. Bir padişahı işittim. Bir esirin öldürülmesini emretmişti. Zavallı esir ümitsizlik içinde kendi dilince padişaha sövüp saymaya uygunsuz şeyler söylemeye başladı.
Canından el çeken gönlünde ne varsa söyler demişler ya. İnsan yese düştü mü mağlup kedinin köpeğe saldırması gibi dilini uzatır. Zaruret vaktinde kaçma imkanı kalmayınca el keskin kılıcın ağzına yapışır. Hani bizde Türkçe'de bir söz vardır, denize düşen yılana sarılır gibi. Bunun gibi bir söz. Padişah esirin ne söylediğini sordu demek. Anlamıyor. Esir başka bir dilde konuşuyor. İyi kalpli vezirlerden biri öfkelerini yenenler ve insanları affedenler diyor padişah. Burada da söylediği şey vel kazimînel gayze vel afîne anin nas vallahu yuhibbul muhsinin. Ali İmran suresinde 134. ayet. Müminlerin vasıflarından bahsediyor. Vallahu yunfikune mimma razaknahum. Yani onlar kendilerine rızık olarak verilenlerden infak ederler. Vel kazimînel gayze, öfkelerini tutarlar. Öfkelerini kontrol ederler. Vel afine anin nas, insanları affederler. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah iyi davranışta bulunanları, güzel davranışta bulunanları, güzel olanı sever. Mealen şey bu Ali İmran. Vezir bu ayetin mealini söylüyor. Diyor ki esir diyor bunu söyledi diyor. Öfkelerini yenenler ve insanları affedenler diyor padişahım cevabını verdi. Hükümdar esire acıdı. Onun kanını dökmekten vazgeçti. Ama ilk konuşana zıt giden bir vezir dedi ki başka vezirler de var. Bizim gibi kimselere padişahın huzurunda sözün doğrusunu söylemekten gayrısı yakışmaz. İşte bu esir padişaha küfretti, uygunsuz laflar söyledi. Öbür vezir de onu söylüyor. Yani şikayet ediyor. Sen ne diyor? Yalan söylüyorsun diyor. Aslında adam böyle söylemedi diyor. Hükümdar bu söz üzerine yüzünü buruşturdu.
Bana onun bu yalanı dedi, senin söylediğin şu gerçekten daha hoş gelmişti. Çünkü o yalan bir iyilik içindi. Halbuki bu gerçek kötülüğe dayanıyor. Nasıl ki bilgeler iyilik için söylenen yalan, fitne koparan doğrudan iyidir demişler. Her sözü padişaha geçen bir kimse iyilik dışında bir şey söylerse yazık olur. Sözü her padişaha geçen kişi kalkıp hani böyle kötü bir şey söylerse bu yazık olur diyor. Feridun'un köşkündeki kemere şunlar yazılmıştı. Sadi diyor. Feridun kim? Feridun Piştadiyan sülalesinden Cemşid'in torunudur. Bu İran meşhur efsanesi. Onun torunu. Dolayısıyla Feridun'un köşkündeki kemerdeki yazıyı hatırlatıyor Sadi. Cihan kimseye kalmaz ey kardeş. Gönlünü Yaradan'a bağla, o kadar. Dünyanın mülküne dayanıp güvenme, o senin gibi nice kimseleri besleyip öldürdü. Temiz can göç yolunu tuttuktan sonra ha taht üzerinde ölmüşsün, ha toprak üstünde. Hikaye burada bitiyor. Padişahla ilişki, padişaha ne söylenmesi gerekir padişahın yanında ve bununla ilgili padişahın davranışı, tutumu üzerine bir hikaye. Bir başka hikaye, çavuş çocuğu. Oğulmuş'un saray kapısında bir çavuş çocuğu gördüm. Oğulmuş Irak-ı Acem'de, yani Irak'ın İran bölgesinde, bu Güney İran, Güney Irak oluyor işte Basra muhiti bölgesi. Önce orada validir. Sonra orada emir oluyor 13. yüzyılda. Ondan bahsediyor. Oğulmuş dediği o. Oğulmuş'un saray kapısında bir çavuş çocuğu gördüm. Zekası, uyanıklığı, kavrayışı ve sezgisi anlatılmakla tükenmezdi.
Ta küçüklüğünden beri alnında büyüklük belirtileri vardı. Akıllıydı, başının üstünde yücelik yıldızı parlıyordu. Velhasıl çocuk sultanın gözüne de girmişti. Çünkü vücutça güzel, ruhça olgundu. Zaten bilgeler zenginlik mal ile olmaz, hünerle olur. Büyüklük yaşta değil, baştadır demişler. Akranı onu kıskandılar. Bir hıyanetle suçlandırdılar. Öldürmek için boşu boşuna uğraşıp durdular. Dost vefalı olduktan sonra düşman ne yapabilir? Sultan, bunlar sana neden düşman oldular diye sordu. Çocuk cevap verdi. Efendimin devleti sayesinde kapı yoldaşlarımın hepsinin gönlünü aldım. Yalnız hasetçi ile baş edemedim. Çünkü o olsa olsa benim nimetimin yokluğuyla sevinecek. Hemen efendimin devleti ve ikbali var olsun. Ben kimsenin gönlünü kırmayabilirim. Ama hasetçiye ne yapayım? O kendiliğinden azap içinde. Ey kıskanç insan, öl de kurtul. Çünkü bu öyle bir azap ki ıstırabından ölmeksizin kurtulamazsın. Diğer herkesi ikna edebilirsin <laughs> ama haset duygusu öyle bir illettir ki yani ölümün dışında bir şey bunu kurtarmaz diyor açıkçası. Bahtı acı olanlar gözdelerin nimet ve mevkilerinin yok olmasını candan isterler. Yarasa gözlü kimse gündüzün görmüyorsa güneş kaynağının günahı nedir? Doğrusunu istersen böyle bir gözün, böyle bin gözün kör olması güneşin kararmasından daha iyidir. Burada da hasetle ilgili yine insanın temel problemlerinden birini hikaye etmiş. Bir başka hikaye yine buradan benim seçtiğim, gemideki köle. Padişahın biri yabancı bir köle ile gemiye binmişti. Köle asla deniz yüzü görmediği gibi gemi sıkıntısı da çekmemişti.
Ağlayıp sızlıyor, vücudu tir tir titriyordu. Her ne kadar avutma istedilerse de sakinleşmedi. Onun yüzünden padişahın dirliği bozuldu. Ama çare bulamıyorlardı. Gemide bir bilge vardı. Emredersen dedi, şunu ben susturayım. Padişah, en büyük lütuf olur cevabını verdi. Bilge emretti, köleyi denize attılar. Birkaç kere dalıp çıktı. Sonra saçından tutarak gemiye doğru çektiler. Köle iki eliyle dümene asıldı. Yukarı çıkınca bir köşeye oturup sakinleşti. Padişaha bilgenin tedbiri hoş geldi. Bunda ne hikmet vardı diye sordu. Bilge cevap verdi. Önce batmanın sıkıntısını tatmamıştı. Gemideki esenliğin kıymetini bilmiyordu. Bunun gibi afiyetin değerini ancak felaket gören bilir. Ey karnı tok olan, sana arpa ekmeği hoş gelmiyor. Ama o senin gözünde çirkin olan şey benim sevdiğimdir. Cennetin hurileri için Araf cehennemdir. Cehennemdekilere sor, Araf cennettir. Sevdiği göğsünde olanla kapıya göz dikip bekleyen kimse arasında fark vardır. Sevdiği göğsünde olanla kapıya göz dikip bekleyen kimse arasında fark vardır. Yani arzu ettiği elinde olan ile gözü sürekli bekleyen, hani bir şey bekleyen, ihtiyaç içinde olan arasında fark vardır. Buradaki şey de hani elindekinin kıymetini bilmek, insan bazen onu kavrayamıyor ancak daha beterini gördüğü zaman, tattığı zaman, mihnete düşünce, sıkıntıya düşünce aslında onu anlıyor. Onun için adam demek ki gemiye ilk defa bindi, gemi sallanıyor, ondan huzursuz oldu, korktu. <laughs> Ondan sonra tamam mı? Yani çok da demek ki şey yaptı, aşırıya gitti. Bunlar da bu baktılar bu öğrenmiyor, öğrenmemiş yani. Dolayısıyla aldılar, denize koydular. Denizin içinde sıkıntıyı, gerçek sıkıntıyı gördü. Ondan sonra çıkarınca, ha demek ki burası aslında iyi bir yermiş, ben farkında değilmişim. Büyük, evet. Şey bu.
Son bir hikaye daha okuyup bitirelim bu akşam. Şam Camii'nde diye bir hikaye. Bir yıl Şam Camii'nde kendisine selam olsun Yahya Peygamber Türbesi'nin başucunda itikafa girmiştim. Bu Sadi ilk sohbette anlattım. Ömrünün üçte biri eğitimle, üçte biri seyahatle, üçte biri de ibadette geçiyor. Yani 90'a yakın yaş yaşıyor. 15 yaşında hacca gidiyor ve çok geziyor. Şam, Halep, Diyarbakır, işte Hindistan, İran, Orta Doğu, yani her tarafı gezmiş. <laughs> Yemen. <laughs> Ha, öyle. Üçte bir, üçte bir, üçte bir. Diyor ki ben diyor Yahya Peygamber Türbesi'nin başucunda itikafa girmiştim. Bu Şam Emevi Camii'nde. Biz de gittik oraya 2009 yılında. Güzel günlerdi o günler.
Allah daha güzel bir çekecek.
Evet, bir sabah namazı kıldıydık orada. Nasılsa Arap hükümdarlarından insafsızlığıyla tanınmış biri türbeyi ziyarete geldi. Namaz kılıp hacet diledi. Bu kapının toprağına yoksul da köledir, zengin de. Hele daha zengin olan daha çok muhtaçtır. Daha zengin olan daha çok muhtaçtır. Sonra bana döndü. Çetin bir düşmandan çekiniyorum dedi. Dervişlerin himmet ve samimi ibadet makamından gönlünüzü bana yoldaş ediniz. Cevap verdim. Zayıf olan halka merhamet et ki, kuvvetli düşmandan zahmet çekmeyesin. Zayıf olan halka merhamet et ki, kuvvetli düşmandan zahmet çekmeyesin. Zorlu pazılarla, yumruk gücüyle takatsız bir zavallının pençesini ezmek yanlıştır. Düşkünleri esirgemeyen kişi korksun.
Bir gün ayaktan olursa elinden tutan bulunmaz. Kötülük tohumu ekip iyilik uman kimse kafasını beyhude yormuş, boş kuruntulara düşmüş olur. Pamuğu kulağından çıkar da halka karşı adil ol. Sen adil olmazsan eğer bir adalet günü gelecektir. Adem oğulları aynı vücudun uzuvlarıdır. Çünkü aynı cevherden yaratılmışlardır. Felek bir uzva elem getirse öbürlerinin huzuru kalmaz. Ey başkalarının acısıyla kaygılanmayan, sana insan demek yakışık olmaz.
Orada bir hadis-i şerifin şeyi, bir kim Müslümanların derdiyle dertlenmeyen onlardan değildir.
Bugünkü efendim, evet.
Hadis-i şerifin telmih.
Evet, bunların aralarında işte satır aralarında bu şeyler var. Ya hadis var ya ayet var. Onların meali var. Evet, teşekkür ediyoruz. Sadakallahu azim.